Çocuklar hepinize merhabalar. Biz bugün Ömer Asaf ve Yiğit Taha'nın yeni oyuncağını sizlerle beraber açmak istedik.
Pijamaskeliler.
Evet, pijamaskeliler oyuncağı aldık onlara. Çok istiyorlardı. Bütün oyuncakçıları beraber dolandık. Bulamadık. En sonunda bir oyuncakçı da vardı değil mi çocuklar?
Ama buldum.
Ama en sonunda bulduk. Ve Ömer Asaf ve Yiğit Taha çok mutlu oldu arkadaşlar.
Evet.
Şimdi hep beraber sizinle bu kutuyu açmak istiyoruz. Ve bütün kahramanları beraber sizlerle saymak istiyoruz. Açmaya başlayalım mı çocuklar?
Açmaya başlayalım.
Hadi beraber açın bakalım.
Öyle hızlı hızlı değil.
Tamam, yavaş yavaş açın anneciğim.
Bir de öyle hızlı hızlı değil.
Fark etmez oğlum. Evet. Ama Yiğit Taha düşürdün sanırım. Ben şöyle vereyim. Hemen öyle dökme, dur bakalım. Sırayla kahramanları söyleyelim, isimlerini sayalım, tamam mı? Bak bu baykuş kızın kafası dönmüş. Şunu da şöyle geri yerine koyalım.
Şunu da şöyle
Onun yeri de heh, şu da pelerini. Şimdi çocuklar hep beraber sayalım mı bu karakterleri?
Evet.
Hadi gelin bakalım. Şimdi ben size soracağım. Siz de bana söyleyin, olur mu? Şöyle tutun bakalım. Çocuklar, bu karakterin adını biliyor musunuz siz?
Baykuş kız.
Baykuş kız. Onun pelerini de var arkadaşlar. Peki bu karakter?
Kedi çocuk. Ay kedi çocuk.
Kedi çocuk. Onun yanındaki yeşil karakter?
Kertenkele.
Kertenkele çocuk. Peki şu karakter?
Romeo. Romeo.
Romeo, evet. Peki bu karakter?
Romeo. Ay kız.
Ay kız. Peki bu?
Gece yasa.
Gece ninjası.
Gece ninjası.
Evet arkadaşlar, bakın Ömer Asaf ve Yiğit Taha bütün karakterleri bize tek tek saydılar. Şimdi ama öyle yapma anneciğim. Şimdi bunları tek tek gelin çıkartalım beraber. Hadi gelin yanıma anneciğim. Oturun şöyle. Bunları tek tek çıkartalım. Çıkartamadım. Hadi bana yardım edin.
Bunu böyle yapacağım ya. Şimdi böyle çıkartacaksın.
Bu küçük malzemeler de onların silahları oluyor galiba. Doğru mu?
Evet doğru. Evet doğru.
Şunu da çıkardık. Hadi onları tek tek birleştirelim parçalarını.
Evet. Evet.
Hadi gelin bakalım. O kedi çocuğun galiba Ömer Asaf.
Evet.
O mavi olan kedi çocuğun anneciğim. Şu pelerini takalım isterseniz.
Hatta ben
Tak bakalım.
Verin takayım. Bu da pelerini.
O da baykuş kızın bir oyuncağı ama ne anneciğim bu, sen biliyor musun? Ben bilmiyorum.
Oyuncak. Oyuncak.
Oyuncağı ama peki. Şunlara bakalım anneciğim, gel.
Bak oyuncak.
Evet arkadaşlar, bu. Bu neydi? Bunun adı neydi?
Ay kız.
Ay kız. Anneciğim vurma.
Bu yapışkan.
Yapışkan mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, baykuş kızın pelerini taktık. Bakın.
Bakın şimdi.
Kedi çocuğa bakalım anneciğim, getir. Bu da kedi çocuk. Hadi oynayalım mı?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın.
Uyandım.
Bu da başka bir kedi çocuk arkadaşlar. Bunu tekli almıştık Ömer Asaf ve Yiğit Taha'ya.
Bizim evde almış.
Evet, evden getirdik bunu da. Uçuyor mu peleriniyle?
Evet.
Harikasın.
Hallettim.
Anneciğim bu da baykuş kızın galiba. Takalım mı?
Hayır.
Sen takmayı biliyor musun?
Evet biliyorum.
O kedi, ha pardon, kertenkele çocuğunmuş o.
Kertenkele.
Tak bakalım annem sen.
Bir de yapıyor.
Bu kim?
Yapıyor.
Romeo. <laughs> Hita, bu kimdi ya? Ben hatırlayamadım.
Aa, kedi çocuk.
Tak bakalım. Şöyle. Kedi çocuk, evet. Peki, peki bu neydi? Bu kimdi?
Ay kız.
Ay kız, ay kıza bakın arkadaşlar.
Takamadım. Sen takar mısın anneciğim?
Takamadın mı anneciğim?
Aa, hem de yapalım. Hadi ver ben takayım.
Ta, tamam anneciğim, al bir de sen dene bakalım takmayı. Takabilecek misin? Sen yapamazsan ben yaparım, olur mu annem? Yapabiliyor musun?
Yapamıyorum.
Ben yapayım mı oğlum?
Yok.
Nerede bunun parçası?
Bu da.
Ver bakalım.
Kılıç.
Tamam. Şimdi ben bunu takıp size vereceğim. Çocuklar ben bunu taktım.
Ama ben, ben sana küstüm.
Alabilirsiniz. Kime küstün annem sen?
Abime küstüm.
Neden küstün?
O bana bağlı.
Bağırdı mı sana?
Evet. Bak.
Tamam olsun. Hadi biz pijamaskelilerimizle oynayalım. Olur mu? Ne dersiniz?
Bazen.
Oynayalım mı? Çocuklar şimdi biz Ömer Asaf ve Yiğit Taha'yla oyun oynayacağız.
Bak.
Sizlere şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyorum. Sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.